Arkadaşlar bugün gelmiş geçmiş en iyi futbolcuyu değerlendireceğiz UFU'da. Messi ile Ronaldo'yu direkt eleyeceğim. Çünkü yani zaten o ikisi başlayacak, o yüzden direkt başlayalım. Şimdi bu kim amına koyayım gözükmüyor. O yüzden şunu hemen seçelim. Gerd Müller, Messi. Yani Gerd Müller'i seçmek zorundayım Messi'yi elemek için. Joseph Pele. Tabii ki de tam 3 Dünya Kupası var ama. Yani Beckenbauer seçeceğim. Gözükmüyor. Şu an Cruyff. Bu ne amına koyayım? Bunlar niye gözükmüyor ya? Neyse, şu an Cruyff'u seçelim. Zidane. Son 8'de galiba gözükecek. Eusebio mu Romario mu? Eusebio amına koyayım. Yerin ismini bile şimdi tarafta. <clears throat> Evet. Puşkaş. Yani karşıda kim olursa olsun. Çok severim. Bu kim? Stefano. Hadi son 8'e gelelim artık. Ronaldinho. Tamam. Yani bunu tanımıyorum bunu. Neyse. Her türlü seçeceğiz. Siktir, Ronaldo'yu seçtik. Neyse. Bir dahaki tura. Şimdi. Havalar geldi. Şimdi Zidane mı Pele mi? Bence Zidane. Dünyanın en iyi orta sahası. Pele amına koyayım. Pele zamanında futbol mu vardı? Offside bile yoktu amına koyayım. Ama tabii de Zidane ama şaka yaptım. Şimdi Gerd Müller tabii ki de amına. Ronaldo'yu zaten eleyecektik. Yanlışlıkla seçtim. Şimdi Eusebio mu? Şu an Cruyff mu? Bir kere hocam şu an Cruyff futbolun kurucusu diyorlar. Ama futbolu siken adam bence. Eusebio babayı seçiyorum. Zaten FIFA'da bunun böyle kartı var ama adamın vurduğunu gol atıyor pezevenk. Şimdi bunu bilmiyorum. O yüzden Aha, Beckenbauer hacı. Dünyanın en iyi stoperlerinden. Yani Stefano mu Ronaldinho'dur hocam. Elit oyuncu hocam şimdi. Kaçak pasaport basmasa daha iyiydi tabii de. Ya Puşkaş hocam. Adamın kendi ödülü var amına koyayım. Eusebio'dur hocam ya. Oo, zor soru. Ama Zidane'dır ya.
Ha, bu kim amına koyayım, ben bunu tanımıyorum. Beckham var orada bize. Oo, sıkıntı. Şimdi hocam Puşkaş çok bir santrafor için çok yavaştı ya. Ronaldinho baba orta sahada delici geçici sikicidir. Oynat. Oo. Yarı finalde zor soru. Eusebio mu Ronaldinho mu? Ronaldinho ya. Zidane'da kalacak büyük ihtimal çünkü Zidane'ı seçeceğim. Burada da tabii ki de Ronaldinho diyenler olacak ama Zidane bizim için bir babadır. O kafayı Ronaldinho'nun amına doğru soksun amına. Ne yapayım, ne saçma şey oldu. Dünyanın en iyi futbolcusu Zidane mı seçildi amına? İyidir, hoştur, severiz de o kadar da değil amına koyayım. Neyse kapat.